Merhabalar arkadaşlar, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün incir reçeli tarifiyle sizlerleyim. Tam kıvamlı güzel bir incir reçeli nasıl yapılır onun tarifini paylaşacağım sizlerle. Bu arada benim de en sevdiğim reçel incir reçelidir. Hemen yapımına geçiyoruz arkadaşlar. Toz şekerimi tencereme ekledim. bir kilo toz şeker artı iki su bardağına yakın tekrar toz şeker ekledim. üç su bardağı da su ekleyeceğim arkadaşlar. Ben e, birebir ölçü yapmayacağım. bir kilo incire bir kilo normalde toz şeker, bir su bardağı da e, su eklememiz yeterli olurdu. Benim çocuklarım e, suyunu çok sevdiği için reçelin daha çok e, suyunu kullandıkları için kahvaltıda ben de e, suyunu daha fazla yapıyorum. Kıvamlı olması için de toz şekerini de arttırdım, su miktarını da arttırdım. Sizler az sulu seviyorsanız bir kilo incire bir kilo toz şeker, bir su bardağı su eklemeniz yeterli. Şerbetimi kaynattım. Yaklaşık yirmi dakika kaynamış olan şerbetimi incirlerimi çatalla bu şekilde deleceğim ki içine şerbetlerinin güzel alması ve daha güzel pişmesi için. Çatalla incirlerimi üç yerinden delmem yeterli. Kaynamış şerbetin içine incirlerimi ekliyorum. Ufak olan incirlerimizi çatalla üç yerinden delmemiz yeterli. İncirlerin de sap yerini kesmeyelim ki pişerken dağılmaması için. Pazardan aldığım incirlerin ufak ve daha çok olgunlaşmamış incirleri ayırdım ki arkadaşlar pişerken dağılmasın, bütünlüğünü koruması için. yirmi dakika kaynatmış olduğum şerbetimi, incirlerimi ekledim. Kıvam alana kadar bu şekilde kaynatacağım. Yine size saatini belirteceğim. Ama incire göre, kıvamına göre değişebilir tabii ki bu miktar. Eğer daha az su ekleseydim daha çabuk olurdu. İncir reçeli de kıvam almış gibi görünse de arkadaşlar ertesi gün birazcık daha cıvık olabiliyor ve incir reçeli tam kıvamlı yapmazsanız çabuk ekşiyen bir reçeldir. Bunu da hatırlatayım. Kaynayan incir reçelimin üzerindeki bu kötü görünen köpükleri de alalım. bir kilogramlık incirden yaptığım için orta göz ocakta yapıyorum. Çabuk yanıp e, hemen koyu kıvam almaması için bunu da dikkat edelim. Eğer çok e, reçel yapacaksak büyük göz ocakta da pişirebiliriz. Arada tahta kaşık yardımıyla incir reçellerin üzerinde şerbet gezdiriyorum ve karıştırıyorum arkadaşlar. Patlamaması için de dikkatli karıştıralım. İncir reçellerimizin dağılmaması daha güzel olur. Kaşık yardımıyla kaseme aldım. Yaklaşık otuz beş kırk dakika kaynayan reçelimin kıvamını kontrol edeceğim.
İstediğim kıvam olmadığı için tekrar içine döküyorum ve kaynatmaya devam ediyoruz. İncir reçelinin şimdi altını kapatacağım arkadaşlar. Birazcık kenarda bekleteceğim bir saat kadar. Tekrar sonrasında kaynatacağım. İncir reçelinin kıvamı daha güzel olması için eğer ocağın altını kapatıp tekrar bir saat sonra kaynatırsanız daha güzel incir reçeliniz olur, kıvamlı, dağılmadan. Zamanınız yoksa yarım saatte bekletmeniz yeterli. Evet, altını kapatmıştım ocağımın. Tekrar açtım arkadaşlar. Bu arada kıvamını da kontrol ettim. Hemen hemen oluşmasına çok az kalmış. Ocağımın altını açıyorum. Yaklaşık on on beş dakika daha kaynatmam incir reçelini yeterli. Ben e, kara incir kullandım. Suyunu ve kıvamını daha çok sevdiğim için tabii ki sizler beyaz incir de kullanabilirsiniz. Ben biraz kara inciri daha çok seviyorum arkadaşlar. Suyu ve e, kıvamı benim daha çok hoşuma gidiyor. Beyaz incirin de rengi, kıvamı daha ayrı bir güzel oluyor tabii ki. Tercih meselesi. Ben e, kaynamaya başladığı an ikinci e, kaynatmamda hemen şöyle küçük üç parça limon tuzu ekledim. Biraz tahta kaşıkla karıştıracağım ve on dakika kaynadıktan sonra reçelimin altını kapatacağım. Limon tuzu yerine beş altı damla taze limon suyu da ekleyebilirsiniz. İncir reçelimi toplamda orta göz ocakta bir saat on beş dakika kadar kaynatmış oldum. Güzel kıvam alması için. Dediğim gibi sonradan ertesi gün şerbeti cıvıma yapabilir, yumuşama yani ve sonrasında çabuk ekşiyen bir reçeldir arkadaşlar. O yüzden kıvamını çok güzel kontrol edin. Ertesi gün gerekirse eğer suyunda cıvıma olduysa tekrar kaynatabilirsiniz. Sulanma olursa şerbeti. İncir reçelimin artık altını kapattım. Kıvamını aldı. Ee, tekrar bakın kaşık yardımıyla şöyle size kıvamını göstermek istiyorum. Benim eğer damlalarım ağır ağır dökülüyorsa olmuş demektir. Siz de bu şekilde kontrol edebilirsiniz. Kaynar kaynar isterseniz e, kavanozlara kapatabilirsiniz. Kapağını sıkıca kapatıp ters çevirerek. Benim fazla olmadığı için incir reçelim kavanozlamayacağım. Bu şekilde e, soğuduktan sonra kavanozlara koyacağım. Evet arkadaşlar, incir reçelim artık oldu. Size kıvamını da bu şekilde yakından göstermek istiyorum. Çok güzel kıvamlı oldu. Rengi de e, kara incir olduğu için bu şekilde olması gerekiyor tabii ki. Saplarını da kesmediğim için arkadaşlar gördüğünüz gibi incir reçellerim hiç dağılmadı. Çok güzel bir görüntüsü oldu. Bu arada hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, daha güzel tariflerden haberdar olmak için zil sesi butonunu açmayı unutmayın. Bu sayede başka güzel tariflerimden de haberdar olabilirsiniz. Soğuyan reçelin kıvamını, suyunu sizlere göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel kıvamlı reçel oldu arkadaşlar. Şimdiden deneyip yapacak olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın arkadaşlar.